Bu videoda geri kalan tüm görevleri yapmaya çalışıyoruz. Merhaba merhaba. Bu benim klasik selamlamam arkadaşlar.
İlk görevin hangisi? Kolaylarını.
Shelly ile 10 savaş kazanma. Ben zaten bir savaş kazanmışım.
Onlar yerine şu jetonlu görevleri yapsak daha iyi olur. Bunları biz ayrı yaparız. Tekrar oyna. Sen Shelly'yi seç, ben Edgar'ı seçeyim.
Hem Shelly ile de 10 savaş kazanma görevini de yaparız.
Ama hep tekrar oyuna vermemiz lazım.
Tamam. Bu arada ben bu hesapta sadece Edgar oynadım. Çoğunlukla
Zaten onun videolarını da atıyoruz.
güzel bir şey.
Bu yüzden teşekkür ederiz. Bize abone olduğunuz.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, bir gel buraya, gel buraya. Yalnız biz ne ara 11 yük olduk? Lan internet gitmese tamam tamam yani
Tekrar oyun.
lan demeyi unuttum. Ben hep çıkış dediğimden.
Yani senin için şu anda Shelly ile 5 tur yensek 2-3 görevin tamamlanmış oluyor.
They say she's too wrapped up in herself. Bling bling.
Tekrar
Zaten kupası düşük, biraz kolay olur.
Ayrıca zaten çok da karakter olmadığı için görevler de aynı karakterden veriliyor.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Şeyin görevleri biter bitmez buradayım. Evet arkadaşlar geri geldik. Kalk kalk kalk.
İçeriz.
Evet arkadaşlar geri geldik. <laughs> Arkadaşlar zor. Shelly ile bir görevim kalmadı şimdi.
Bence Rico ile knockout görevi yapalım. Tekrar oynayı da bitiririz. Soygunu da yapmayız.
Bir dakika, tekrar oyna.
Soygunu yapmayız. Rico seçelim.
Hiç oynamadım.
Bir de
Bunu yalnızca takımı oluşturan oyuncu yapabilir. Yani sen.
hemen knockout yapalım onun dediğim gibi. Hadi bakalım.
Brawl Empire mı? Benim umurumda değil.
Görevlerin ne?
Bir dakika. 100.000 hasar ver.
Hasar ver 15 düşman.
15 düşman yok et.
Tamam. Birazcık oynadıktan sonra burayı da, yani Rico'nun görevlerini de keseceğiz ki çok uzun bir video olmasın.
Hatta şimdiden kessek mi?
Bence bir 2-3 tur atalım ki videonun bir anlamı kalsın.
Turbo time!
Ama knockout'ta da yani düşman yok et görev verilmez ki.
Lan Max geldi, hayırdır?
Al bak bunu yok et. Tam ben yok ettim.
Lan adam zor.
Sağ sola gelsene. Heh, tamam sen öldürdün. Tekrar oyna. Tamam.
I do not come in peace.
This is so lame.
Artık tekrar oyna verelim ki o görevi de bitirmiş olalım.
Beni takip et. Sana kill kazandıracağım. Alkışlama öyle.
Ben yapmadım onu.
Lan ben öldürdüm yanlışlıkla. Üçünü de.
Geçmiş olsun hadi.
Sen ortaya ateş etmeye bak, tamam mı?
Onun aksesuar falan da yok.
Müthiş bir oyunculuk sergiliyorum. Tekrar oyuna verelim.
Bu ne ya? 300.000 JQ mu?
JQ.
IQ mu? JQ mu? KQ mu? Ne oldu?
Lan ne ara öldün?
Neden hep ilk ben ölüyorum?
Bence biz videoyu bir tur daha attıktan sonra keselim ve görevleri tamamlayalım. Gel öldür bunu. Gel öldür bunu. Solda, solda. Geldi. Aa, öldün mü? Tekrar oyuna verelim.
A A A A A A. Tekrar oyun seçeneğini 4 kez daha kullanmamız gerek. Şarjı azaldı. Ne yapacağız?
Ben arkadaşlar görevleri değiştirdik.
Görevleri biraz değiştirdik. Yeni görev Max'le kazanacağız. Kazanmaya çalışacağız.
5 savaş kazansak bitiyor. Ve 2 de tekrar oyuna vermemiz lazım. Evet. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere.
<laughs> Zırt dediği yer.
Devam edelim.
Bir dakika.
Sen Max'le devam etmek zorundasın. Videoyu devam ettirebilir.
Devam ediyor zaten. Ya sen sözcü yer aldın.
Çünkü Edgar 145 kupa olmuş.
Turbo
Ve artık
Cidden durdurmak istemedim. Kendi kendine durdu.
Turbo time!
Tamam, artık her türlü +1 bence alabiliriz. Senin takım arkadaşın nerede bakalım. Hızlı ara çünkü Frank yeniden doğurursa ultisi var.
Turbo time!
Tamam, tekrar oyna görev bitti zaten.
<laughs>
Ne güzel taklit yaptın.
Yes.
Ağzında çok iyi yapıyorsun.
Arkadaşlar işte benim böyle yeteneklerim var.
İkimizin de saçma sapan yetenekleri var.
Aynen. Abi oyunda bu kadar kasmaz yani.
Biz bütün görevleri tamamlayalım, geri geleceğiz.
Yani biz şu 5 savaş kazanma görevini tamamlayıp geri. Ve son maç.
Zaten bunun için açtık. Kesitlerle birlikte video çok uzun olmamış oldu. Ve daha kolay ve kısa sürede izlenebilir. Bunu yeni sezonda da yapmamızı istiyorsanız 3 like atmanız yeter yani.
Turbo time! Turbo time!
Lan arkadaşı nerede bunun? Buramir olmuyor.
Bunlar dikkatli izliyor.
Ne?
Şerinin arkadaşına basak bize yeter.
Ya da ölelim.
Ölelim gel.
İkincilik olsa iyi.
Ya da boş ver, ölmeyelim, bulduk zaten.
Zaten kazandık ki.
Ve tüm görevleri tamamladık. Tabii knockout hariç. Pardon. Soygun hariç.
Ve yalnız ben kupa yolunda Retropolis'e kadar gelmişim.
İyi. Burayı gösterelim.
Oha, yalnız bu kadar biriktireceğimi düşünmüyordum. Bunun bir sonraki videosu için bu videoya 3 like atın. Ha, bu arada bunu ve bu görevleri yapmadık. Biz istemedik. Görüşmek üzere.
Öbür